Evet, bu sefer West Point'te başladık. Bakalım nasıl olacak. Bizim hemen ceket falan bulmamız lazım ya. Hava çok soğuk. Eksi yirmi sekiz derece. Kış modu var, bu yüzden olabilir. Hatırladığım kadarıyla West Point'te dükkanlar aşağı taraflarda oluyor. O yüzden o taraflara doğru gidelim. Ama yoruldum. Biraz dinlenmem için bir yerde dursak iyi olur. Şura açık olsun mu? Açık valla. Oo! Ben nereye gideceğim lan? Bu eve girilir, tamam. Yalnız içeride birini çok pis yiyorlar ya. Ana. Tamam, su doldurup gidelim. Şu araba bakayım öyle gideyim. İnşallah benzinim vardır. Yok. Ama araba güzelmiş. Aklımızda kalsın. Mısır gevreği mi lan o? Abi de çanta var. Pizza mı lan o? Oha. El çantasını sırtına al. Arabanın anahtarı var. Çok güzel. Tamam, bu arabanın anahtarı var. Acaba benzini var mı? Vallahi de billahi de az da olsa var. Ceket yıpranmış. Aa, kazayı. Okey. Şimdi bir çantamı düzenleyeyim, ondan sonra bir düşünürüz nereye gideceğimizi. Benzinimiz çok az. O yüzden benzine gitmemiz lazım. Benzinin yerini hatırlıyorum aslında da. Çok zombi vardır. Gidip yoklayabiliriz. Şimdi benim bildiğim iki tane benzinlik var. Bir tanesinin önünde direkt hardware store var. Eğer orada boş olursa oraya girebiliriz. Eğer orada olur olursa diğer benzine gideceğiz. Evet. Pek benzin doldurabileceğimi sanmıyorum. Oha, tamam, dolduramayacağım. Tamam, farklı bir benzinci daha var. Oraya bir de gitmeyi deneyelim. Aha, kılıf var. Çok güzel. Mesut Komiser'in silahı var. Bu da çok güzel. Şimdi benzini ilk dolduralım, ondan sonra bir içeriye bakalım. Hadi gidelim. Ya da oraya dönmek yerine buradan gideceğim. Belki bir farm evi falan çıkar.
Şimdi buradan nereye gidecek onun planını kurmak lazım ilk ya. En iyisi ben bildiğim bütün önemli yerleri işaretleyeyim mi? Tamam, şu an gördüğüm kadarıyla bildiklerim bunlar. Gördüğünüz gibi iki tane hardware store'umuz var. Ee, bunlardan birine girmeyi deneyebiliriz ama nasıl deneyebiliriz? Zombileri öldürüp giremeyiz herhalde çok. Onları bir yere çekip girmeyi bir denesek. Mesela e, arabayı şöyle arkaya çekip e, zombileri de yukarı doğru çekip ormana doğru. Sonra bir koşu yapıp e, bulabildiğim eşyaları bulup alıp kaçmak. Kesin öleceğim de neyse. <laughs> Deneyelim.